Selamünaleyküm. Kıymetli İstanbul İnsani Yardım Derneği hayırseverleri. Mısır'dan inşallah e, burası orduya ait bir un fabrikası. Birazdan şimdi arkadaşlarımız paletlerimizi, unlarımızı tıra yükleyecekler inşallah. Defa doğru yola çıkacağız. Allah hepinizden razı olsun. Tırımız doldu. İnşallah birazdan yaklaşık bir on dakika sonra yola çıkacak. Bir tır otuz ton un alıyor. Bir on dakika sonra, en geç on beş dakika sonra tırımızın Gazze yolculuğu başlayacak Allah'ın izniyle. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim gönlünüzde ne varsa misliyle iade etsin inşallah. İçinizin, gönlünüzün, kalbinizin Gazze'deki mazlumlarla yandığını biliyoruz. Bir nebze inşallah bu hizmetler su serpecektir.